Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda soyut matematik dersinde ele aldığımız ayrışım konusunu inceleyeceğiz. Sadece soyut matematik değil, analiz konularında da, cebir konularında da bilmemiz gereken önemli bir konu ayrışım konusu. Bu videoyu izlemeden önce eğer izlemediyseniz lütfen kümeler ailesiyle ilgili videoyu izleyin. Ya da ders kitaplarınızda, elinizde notlarınız, bilgileriniz varsa onları bir tekrar edin. Çünkü kümeler ailesini bilmeden ayrışım konusunu öğrenmemiz çok da mantıklı olmaz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen bakalım nedir ayrışım? Ayrışım olması için bizim 3 tane şartımız var. Onları sağlaması gerekiyor. Ondan önce şuradaki bir tanımlamamıza bakalım. A mutlaka boş olmayan bir küme olacak. Bir kümenin ayrışımını biz bulacaksak arkadaşlar öncelikle ayrışımını bulacağımız kümenin boştan farklı bir küme olması gerekli. Her i eleman I için AI kümeleri A'nın bir takım alt kümeleri olsunlar. Biz kümeler ailesinde demiştik. Kümeler ailesi şöyle süslü harflerle gösterilen bir ailedir. Bu da A1, A2, A3 gibi farklı kümelerden oluşur. Yani elemanlarının her biri birer kümedir arkadaşlar. Burada AI, şuradaki alt kısım indis diyorduk biz buna, damgası. İndis yerine I kümesindeki her bir eleman geliyor arkadaşlar. İşte 1, 2, 3'ten oluşmuşsa I, A1, A2, A3, A4, A5. Bir Z kümesi ise A-5, A-4, A-3 gibi elemanlar da alabiliyordu. Bunu lütfen diğer videoyu izleyerek tekrar edin bilgilerinizi. Bunlar A'nın bir takım alt kümeleri olsunlar dedik. Şimdi I eleman I için her I, yani her I için arkadaşlar hatta AI kümelerimiz mutlaka boş kümeden farklı olmalı. Buradan ne anlıyoruz? Ailemizde kaç tane küme varsa A1, A2, A3 gibi fark etmez. Bir tane de olabilir, 1000 tane de olabilir. Her biri mutlaka boş kümeden farklı olmalı. İkişer ikişer bütün kümelerimizin kesişimi. Burada i'ler j'ler kafanızı karıştırmasın. Bunlar tamamen simgesel gösterimdir. Siz i, j ile kafanız karışıyorsa küçük harfle A, B diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani altına i ve j yerine o kümedeki bütün elemanlar gelmeli anlamında kullanıyoruz. İ'ler, j'ler, i eşit değil j için mesela işte A1 ile A2'nin kesişimi mutlaka boş küme olacak. A2 ile A3'ün kesişimi boş küme olacak. A1 ile A3'ün kesişimi boş küme olacak. Bunu bütün kümedeki elemanlar için yapmak zorundayız. Boş küme, yani hiçbir ortak elemanı olmayan ayrık kümeler olacak bu kümeler. Ve arkadaşlar biz bütün bu ailemizde bulunan bütün kümeleri birleştirdiğimiz zaman A kümesini elde edeceğiz. Bunu görmüştük kümeler ailesinde birleşim A'yı diye. A kümesi birleşim A'lerden oluşur. Eğer bu şartı da sağlıyorsa, bütün A'leri birleştirdiğimiz zaman A kümesini elde ediyorsak demek ki bu küme Ayrışımlarını biz bulmuşuzdur. Yani A, mesela burada A1, A2, A3 olduğunu varsayalım. A1, A2, A3'ün her biri boştan farklıysa. İkişer ikişer kesiştirdiğim zaman A1 kesişim A2 boş küme ise, A1 kesişim A3 boş küme ise, A2 kesişim A3 boş küme ise, A1, A2 ve A3'ü birleştirdiğim zaman A'yı elde ediyorsam o zaman demek ki bu küme arkadaşlar bu kümenin ayrışımlarıdır verilenler. Mesela şurada bir örnek çözecektim ama o örnekten önce şöyle diyelim. Daha kolay arkadaşlarımızın anlaması için. Örneğin bir A kümesi tanımlayalım. Bu A kümemiz 1, 2 ve 3 elemanlarından oluşsun. I kümemiz de 1, 2, 3 olsun. A1'imiz 1 olsun. A2'miz 2 olsun. A3'ümüz de 3 olsun arkadaşlar. Acaba buradaki A1, A2, A3 kümeleri şu A kümesinin bir ayrışımı mıdır? Bunu bir inceleyelim. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi ilk şartımız her bir boş kümeden farklı olacak. A1 boştan farklı mı? Evet, bir elemanı var, boştan farklı. A2 2 elemanı var, boştan farklı. A3'ün 3 elemanı var, boştan farklı. Birinci şart sağlandı. İkinci şart bize diyor ki her bir elemanın ikişer ikişer kesişimi mutlaka boş küme olacak. Baktığım zaman A1, A2, A3'te kaç farklı durum var? A1 kesişim A3 ve bir de A2 kesişim A3'ü yazmam lazım. A4 olsaydı sırasıyla A1 kesişim A4'e bakacaktım. A2 kesişim A4'e bakacaktım. A3 kesişim A4'e bakacaktım. Hepsini ikişer ikişer inceleyecektim yine arkadaşlar. Şimdi bakıyorum A1 ile A2'nin kesişimi A1 1, A2 2. 1 ile 2'nin kesişimi ortak bir elemanı yoktur değil mi? 1'i 1, 1'i 2. Boş kümedir. A1 ile A3'e bakıyorum. A1 1, A3 3. 1 ile 3'ün ortak bir elemanı var mı? Hayır, yok. A2 ile A3'e bakıyorum. 2 ile 3'ün ortak bir elemanı var mı? Hayır, yok. O zaman bu şart da sağlanmış oldu. Üçüncü şart arkadaşlar bize der ki birleştirdiğimiz zaman bütün A'leri A'yı elde edelim. Yani A1 birleşim, A2 birleşim, A3. Bu soruda 3 tane A var. AI var. Daha fazla olabilirdi. Buradaki tanımlanmış, damgalanmış kümeye bağlı, indis kümesine bağlı olarak bu değişir. A1 birleşim, A2 birleşim, A3'ü birleştirdiğim zaman nedir? 1 birleşim, 2 birleşim, 3 neye eşittir arkadaşlar? Tek küme parantezi içerisinde yazarsam 1, 2, 3'e eşittir. Bu da A kümesidir değil mi? Evet, doğru. Üçüncü şart da sağlandı. Demek ki 1, 2 ve 3 kümelerinden oluşan bu A ile A kümesinin bir ayrışımıdır arkadaşlar. Anlaştık mı? Demek ki A1, A2 ve A3 A'nın bir ayrışımıdır. Anlaştık mı? Basitçe bunu göstermek istedim. Şimdi birazcık daha farklı sorulara göz atalım. Şimdi burada diyor ki A1 kümesi x eleman R'lerden oluşuyor. X küçük eşit 3 olacak. A2 kümesi x eleman R'lerden oluşuyor. X küçük eşit 2 olacak. Acaba A1 virgül A2 ailesi R'nin bir ayrışımı mıdır arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Şunu silelim, daha önceden onu yeri gelince yazarım. Hemen mavi kalemi alalım. Evet, A1 kümesini önce bir tanımlayalım. A1 kümemiz x R'lerden oluşacakmış. X küçük eşit 3'müş. X küçük eşit 3 sayı doğrusunda baktığım zaman şurada 3 değeri varsa küçük eşit olduğu için burası dahil. 3'ten küçük olan bütün elemanlar arkadaşlar. Yani şuranın tamamı A1 kümesini veriyormuş. Burası eksi sonsuzdan artı sonsuza gittiğine göre demek ki eksi sonsuz açık, eksi sonsuz ve artı sonsuz da her zaman açık aralık olur arkadaşlar. Kapalı aralık yapma gibi bir durumumuz yok. Çünkü biz eksi sonsuz ve artı sonsuz değerlerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de kapalı yapamayız. Bu hataya düşmeyelim. Eksi sonsuz açık, 3 kapalı aralığı. A1 demek ki neymiş? Eksi sonsuza 3'müş. A2'yi aynı mantıkla inceleyelim. X eleman R'lerden oluşuyormuş. X küçük eşit 2'ymiş. Gene geliyorum eksi sonsuzla artı sonsuz aralığımda bu sefer 2'den küçük eşit olanlar küçük eşit olduğu için şurayı yuvarlak içine aldım. Burayı da taradım. Küçük eşit, burası da A2 kümenmiş. Evet, hemen yazıyorum. Eksi sonsuza 2 yine kapalı aralığı. Eğer bunlar dahil olmasaydı x küçük 3 olsaydı açık aralık olurdu. X küçük 2 olsaydı yine açık aralık olurdu arkadaşlar. Küçük eşit durumlarında kapalı aralık yapıyoruz. Aynı şekilde büyük eşit durumlarında da kapalı aralık yapıyoruz. Küçük ve büyüklerde açık aralık yapıyoruz. A1 A2 ailesi R'nin bir ayrışımı mıdır? Hemen bakalım. Şimdi bizim birinci şartımız neydi hatırlayın. Her zaman bütün kümelerimiz boş kümeden farklı olacak. Burada A1 ve A2 kümem var. A1 bu aralıkta arkadaşlar eksi sonsuz 3 aralığında bir sürü sayı vardır değil mi? Hem bir sürü eksi 100, eksi 50, 0, 1, 2 gibi bir sürü tam sayı değeri olduğu gibi bir sürü rasyonel, ondalıklı bir sürü sayımız vardır. A1 kesinlikle boş kümeden farklıdır. Aynı mantıkla hemen A2'ye bakalım. Yine A2'de de arkadaşlar bir sürü sayı değerimiz vardır. Tam sayılarımız, rasyonel, ondalıklı sayılarımız. O yüzden bu da boş kümeden farklıdır. İlk şartımız sağlandı. İkinci şartımız bize diyordu ki arkadaşlar kaç tane kümemizde eleman varsa her birinin ikişer ikişer kesişimi mutlaka boş küme olacak. Hatırlayalım. Her birinin kesişimi boş küme olacak. Yani ayrık kümeler olacak. Şimdi burada iki tane zaten elemanım olduğu için A1 kesişim A2'ye bakıyorum. Eksi sonsuz 3 kesişim. Eksi sonsuz 2.
Eksi sonsuz 3. Yukarıda zaten yapmıştık ama yine de hatırlayalım. 3 kapalı. Burası arkadaşlar. Eksi sonsuz 3 aralığını şöyle tarayalım. Burası A1'imizdi. A2'mizi de şöyle üstüne sarıyla tarayalım. Eksi sonsuz virgül 2 kapalı aralık olduğu için yine burası eksi sonsuz virgül 2. Bakın aynı anda taradığım iki yer var değil mi? Bunu zaten buradan gören birçok arkadaşımız vardır ama göremeyenler de bunun kesişim kümesinin maviyle yazsak daha iyi olacak. Kesişim kümesinin eksi sonsuz virgül 2 olduğunu görmüşlerdir. A1 kesişim A2'nin boş küme olması gerekiyordu. Burada biz ne gördük? Boş kümeden farklı. O zaman ikinci şart sağlanmadı değil mi arkadaşlar? Yani bu biz zaten ayrışım belirtmez ama biz yine de üçüncü şartı da bir inceleyelim sizin için hem de anlaşılır olması için. Üçüncü şartta bize ne diyecekti arkadaşlar? A1 birleşim A2 birleştirdiğim zaman neyin ayrışımı olacak? R'nin bir ayrışımı mı? Bunu birleştirdiğim zaman o zaman neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? R'ye. A1 birleşim A2 R midir? A1 yazalım. Ne? Eksi sonsuz virgül 3 birleşim eksi sonsuz virgül 2. İkisini birleştirdiğim zaman R'ye eşit mi çıkıyor? Tamam, eksi sonsuz kısmı tamam ama bu ikisinin birleşimi eksi sonsuz virgül 3'tür. Birleşim her zaman büyük olanına götürür. Büyük aralık burada eksi sonsuz virgül 3. Eksi sonsuz virgül 3. Hayır, R değil. R olması için ne olmalıydı? Eksi sonsuz virgül artı sonsuz aralığı olmalıydı. Burada 3 virgül artı sonsuz aralığı açıkta kaldı. Bunlar yok kümemin içerisinde. Yani R'ye eşit değil arkadaşlar. Üçüncü şart da sağlanmadı. Bir tane şartın sağlanması zaten yeterlidir ayrışım olmadığını göstermek için. Ama burada ikisi de sağlanmadı. Bu bir ayrışım değildir. Her zaman böyle bize soru sorulduğu zaman bazen arkadaşlarımız düşünüyorsunuz bu kesin ayrışımdır hoca böyle sorduğuna göre ayrışım olduğunu göstereyim diye. Hayır, ayrışım olmak zorunda değil. Siz kendinizden emin bir şekilde, çok da basit sorulardır bunlar zaten, ayrışım olup olmadığını inceleyin. Evet, bunun ayrışım olmadığını gördüm. Şurada açıklama yapmıştık. Hemen bir soru daha çözelim daha iyi anlamamız için. Evet, şimdi başka bir soruyu inceleyelim. Bu sefer 3 tane küme verilmiş bize. A1 kümesi x eleman R'lerden oluşuyor. Öyle ki x büyük 0. A2 kümesi x eleman R'lerden oluşuyor. X küçük eşit 2. A3 kümesi x eleman R'lerden oluşuyor. 0 ile 2 aralığında. Buna göre acaba A1, A2, A3 R'nin bir ayrışımı mıdır? Bunu soruyor bize. Hemen gelelim A1, A2 ve A3'ü bulalım arkadaşlar. A1 nedir? X eleman R'lerden oluşuyor. X büyük 0 dediğine göre, büyük 0 dediğine göre 0 ile Artı sonsuz aralığındaki değerlerimizdir. Bakın sıfırı kapalı yapmadım arkadaşlar. Çünkü büyük eşit değil, sıfır dahil değil. Büyük dediği için x büyük sıfır. Burada sıfır değerim var. Ama büyük dediği için açık aralık, bundan büyük olan bütün değerler. Bakın sayı doğrusunda düşünürsem. Ve burası da nedir? 0 virgül artı sonsuzdur. Geliyorum A2 yazıyorum. X eleman R, x küçük eşit 2. Şöyle göstereyim o zaman daha iyi anlayın diye. Küçük eşit 2 dediğine göre küçük eşit dahildir. Küçük durumları şurası. Bundan küçük olan sayı doğrusunda bu taraf küçüktür değil mi? Eksiye doğru gittikçe bu taraf, artıya doğru gittikçe büyük değerlerdir. Küçük olduğu zaman burayı işaretleriz. Burası da nedir arkadaşlar? Eksi sonsuzla 2 kapalı aralığıdır. Şimdi geliyorum A3'e. A3'te ne diyor? 0 ile 2 aralığı. Hemen onu da gösterelim. 0 şurasıydı, 2 burası. Bakın ikisi de açık aralık. 0 da dahil değil, 2 de dahil değil. Çünkü küçük demiş ikisine de. Bu aralıktaki değerlerimizdir. Evet, o zaman onu da 0,2 diye yazıyorum. Evet, şimdi geliyorum ayrışımın şartlarına. Hatırlıyorum hemen ayrışımın kuralları neydi arkadaşlar? Birincisi her bir küme boş kümeden farklı olmalıydı. Bakıyorum 0 virgül sonsuz bu aralıkta bir sürü değer var değil mi? Hem tam sayı değerleri hem reel yani rasyonel sayılar, ondalık sayılar, bir sürü reel sayı değerim var. Boştan farklı, doğru. A2'ye bakıyorum. Bu aralıkta yine bir sürü reel sayı değerim var. Boştan farklı. Evet, bu aralıkta da yine bir sürü reel sayı değerim var. Boştan farklı. Birinci şart sağlandı. Her biri A1 eşit değil boş küme. A2 eşit değil boş küme. A3 eşit değil boş küme. İlk şart sağlandı. İkinci şart arkadaşlar neydi? İkişer ikişer kesişimleri boş küme olmalıydı. A1 kesişim A2. 3 tane elemanım var. A2 kesişim A3 ve A1 kesişim A3. Acaba boş küme mi diye bakacağım. Arkadaşlar şuradan bile bakın uzun uzun yazmayacağım. Birincisi A1 şurasıydı. A2 burası. Bakın şu kısma baktığım zaman burası 0, 2. Şu aralığın ikisinde de ortak olduğunu görüyoruz değil mi? Burada da var. Burada da var 0 ile 2 aralığındaki değerler. Yine A2 kesişim A3'e baktığım zaman 0, 2 aralığındaki değerler hem A2'de var hem A3'te var. A1 ile A3'e baktığım zaman 0 ile 2 aralığındaki değerler bunda da var, bunda da var. Yani üçünün de kesişimi ne yazık ki boş küme değil arkadaşlar. Oysa ki ikinci şart gereği ne olmalıydı? Mutlaka üçünün kesişimi de ikili ikili kesişimde boş küme olmalıydı. İkinci şart sağlanmadı. Ben şimdi hızlı hızlı video çok uzun olmasın diye Biraz hızlı geçtim ama ayrı ayrı yapabilirsiniz. En azından bir tane değer alın. Bu aralıkta 1 var, burada da 1 var, burada da 1 var. Üçünde de 1 var. Üçünün kesişimi de en azından sadece 1'i sağlıyor. Boş kümeden farklı. O yüzden ikinci şartım sağlanmadığı için zaten ayrışım değil. Ama üçüncü şarta da bakalım. Üçüncü şartım bana ne diyordu? A1 birleşim, A2 birleşim, A3 neye eşit olmalı? R'nin bir ayrışımı mıdır diye soruyorsa R'ye eşit olmalı. Oysa ki hemen yazalım. A1'imiz neydi? 0 virgül sonsuz birleşim eksi sonsuz virgül 2 birleşim 0,2. 0,2 açık aralık. Evet. Geliyorum. Burası birleşimde arkadaşlar en geniş kümeye gireceğim. En küçük hangi değer var? Eksi sonsuz değeri var. Eksi sonsuzu yazıyorum. En büyük artı sonsuz değerim var. Artı sonsuzu da yazıyorum. Evet. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığındaki bütün değerleri alıyor bu küme gerçekten. Burası 0 virgül sonsuz, burası eksi sonsuzdan 2'ye kadar olanlar. 2'den sonrası da zaten şuranın içerisinde var. Evet, bu gerçekten R'ye eşit üçünün birleşimi. Ama ikinci şart sağlanmadığı için bu bir ayrışım değildir. Bakın üçüncü şart sağlanıyor. Birinci şart sağlanıyor ama ikinci şart sağlanmıyor. Bir tanesinin sağlanmaması yeterli. Ayrışım değildir arkadaşlar. Hemen bir soru daha çözüp bu videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz A1 x eleman R'lerden oluşuyor. X küçük 1. A2 yine x eleman R'lerden oluşuyor. X büyük 1 ve A3 1. 3 tane ailemiz var. Acaba R'nin bir ayrışımı mıdır? Hemen gelelim biz ailelerimizi bir parantezli şekilde gösterelim. A1 x küçük 1 olduğuna göre arkadaşlar birden küçük olan değerlerim eksi sonsuz virgül 1. Yine sayı doğrusunda eğer anlayamıyorsak gösterebiliriz. Küçük 1 dediğine göre açık aralık burası dahil değil. Ve küçük olan kısımlar eksi sonsuz. Evet. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. A2 nedir arkadaşlar? X büyük 1 diyor bu sefer. Şöyle şurayı tarayalım. 1'di. Yine arkadaşlar açık aralık çünkü büyük 1, büyük eşit değil. Bu sefer bu tarafı. O zaman 1'den artı sonsuza kadar olan kısımlar. A3 ise sadece bir elemanıymış. O da arkadaşlar şuradaki sadece bir elemanını içeriyor. Bakalım şimdi ayrışımımızın şartları nelerdi? Birincisi her bir kümem boş kümeden farklı olacak. Evet, eksi sonsuz bir aralığında bir sürü elemanım var. Boş kümeden farklı. Geliyorum A2'ye. Bu A1'di, bu A2, bu A3. A2'de yine birden sonsuza kadar bir sürü elemanım var. Evet, boş kümeden farklı. A3'te sadece bir elemanım var ama olsun, boş kümeden farklı. Yeter ki hiç elemanım olmuyor olmasın. Yani sıfırdan farklı olsun eleman sayısı. Burada da bir tane eleman olması yeterli. Birinci şartımız sağlandı arkadaşlar. A1 eşit değil boş küme.
A2 eşit değil boş küme ve A3 eşit değil boş küme olduğu için ilk şartımız sağlandı. İkinci şartımız sırasıyla arkadaşlar A1 kesişim A2, A2 kesişim A3 ve A1 kesişim A3'ün boş küme olması gerekiyor. Şimdi burada bakıyorum şurası A1, burası A2 ve bu da A3. Bakın A1 ile A2'nin ortak bir elemanı var mı arkadaşlar? Bir daha çizmeyeceğim çünkü A1 burası, A2 burası. Bu 1'e kadar olan kısmı, bu 1'den sonraki kısmı. Ortak bir elemanı yok. A1 ile A2'nin kesişimi güzel, boş küme. A2 ile A3'e bakıyorum. A2 1'den sonraki elemanlar, A3 sadece 1. Burada 1 dahil olsaydı ortak elemanı olurdu. 1 derdik ama 1 dahil olmadığı için ortak elemanları yok. Evet, boş küme güzel. A1 ile A3'e bakıyorum. A1 1'den önceki elemanlar, A3 sadece 1. Yine 1 dahil olmadığı için A1'e, A1 ile A3'ün de ikişer ikişer kesişimleri hepsine baktığımız zaman boş küme. Süper, A1 ile A3 çünkü de boş küme. İkinci şart da o zaman ne yaptı? Sağlandı. Bakalım üçüncü şartımızı sağlıyor mu? A1 birleşim, A2 birleşim, A3 bize neyi vermeli? Neyin ayrışımı olduğunu soruyorsa onu vermeli. R'nin ayrışımıymış. R diyorum o zaman. Geliyorum hemen buraya yazıyorum. A1 neydi arkadaşlar? Eksi sonsuz virgül 1 birleşim. A2 neydi? Şurada daha önce yazmıştık bunları. 1 virgül artı sonsuz birleşim. A3 neydi? 1'di. Evet, zaten arkadaşlar şu sayı doğrusundan bile bakınca bakın bu kısmı var. 1 geldiği için bu kısmı da taranmış oluyor. Birden sonrası da taralı. Yani şu üçünü birleştirdiğim zaman bakın şurada ayrı ayrı tarayayım. Şurası 1 olsun. Eksi sonsuzdan başta 1'e kadar olan kısmı A1 burayı tarıyor. A2 1'den sonsuza kadar olan kısmı burayı tarıyor. A3 de geliyor tam 1'i tarıyor. Bakın eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar her yer ne yapmış oldu? Taranmış oldu. Eksi sonsuzla artı sonsuz aralığı. Bu da zaten bize neyi verir? R'yi verir. Evet doğru. Üçüncü şartta sağlandığı için bu bir ayrışımdır. Arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır. Oldukça kolay bir konuydu ve çok da zevkli bir konu. Ben anlatırken çok da seviyorum bu konuyu. Gerçekten mantığı da çok basit. Hiç soru kaçırmamanız gereken bir konu. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen arkadaşlarınızla da paylaşın. Ne kadar çok öğrenciye faydamız olursa o kadar mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarınızda, derslerinizde başarılar dilerim. Görüşmek üzere.